Ne oldu arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oldu?
Yolumuzu kaybettik. Habere giderken haber oldu.
T R T'de.
Ne zamandan beri devam etti bu iş? Kaç saatten beri?
Saat altı saattir.
Yaklaşık sekiz saat boyunca anca yarım saat haber amaçlı gittiğimiz yerde durabildik. yedi buçuk saattir de anca inebiliyoruz.
Farklı bir yere habere giderken orman yangını olduğunu öğrendik. Orman yangının olduğu yere saptık. İlerisinde de kaybolduk.
Habere giderken haber olduğunuzu biliyor musunuz?
Evet.
Ee, olabilir.
Gaz, bir minibüs gazeteci kayboldu.
Yani gazeteciliğin bu da cilvelerinden bir tanesi olabilir ama e, çok da önemli değildi bizim için. Bizi merak edenler olmuş. Teşekkür ederiz onlara da.
Telefonlarınız mı çekmiyordu yani?
Telefon çekmiyordu.
Bulunduğumuz sahada hiçbir tane telefon çekmiyordu. En son zaten köylüler aramaya çıkmış. Onlara rastladık da öyle bulduk yolu.
O zaten vardı.
Onlar da aramaya çıkmış bizim.
Yolda kaybolduk.
Özellikle bayanlar biraz, bayan arkadaşlarımız.
Az daha ateş yakmaya karar verdik yani.
Evet, siz ne diyorsunuz bayan olarak?
Korktum ama mutluyum kurtulduğumuz için. Böyle yani.
Sizin isim neydi?
Filiz.
Filiz Hanım, nerede görevlisiniz?
AYDIN Posta.
AYDIN Posta Gazetesi.
Hayır. Adam bir tanesi dedi ki
Bir saniye.
Yani
Bir saniye. Bir saniye.
kendimizi bir ara
Bir saniye. Bir saniye.
Survivor'da zannettik.
Efendim?
Survivor var ya hani Nihat Doğanların falan. Kendimizi bir ara orada zannettik. Sigaralarımızı paylaştık, sularımızı paylaştık. Arabamızın klimasını kapattık.
Neden kapattınız?
Mazotumuz bitmesin diye az kalmıştı.
Mazotumuz bitmesin, yolda kalmayalım diye.
Köylüler bulmasa daha ne olacaktı onu da bilmiyoruz yani.
Efendim? Efendim?
Mazotumuz bitmesin, yolda kalmayalım diye.
Sizin için nasıl geçti?
Biraz sıkıcı. Korktum da açıkçası, doğruyu söylemek gerekirse.
Evet kaptan, siz ne diyorsunuz? Ee, nasıl oldu, yolu sapıttınız? Bölgeyi iyi tanıyorsunuz. Ee, bunun yanında e, akaryakıt konusunda ne yaptınız?
Eski benim bildiğim orman yolları değişmiş. Geçen sene sel felaketinden gitmiş. Yollar değiştiği için yollara bilemedim artık.
Peki neler yaptınız? Ee, korktunuz mu?
Evet, mazotumuz bitecek diye korktuk. Çünkü çok dolaştık. Klimayı kapattık mazotumuz bitmesin diye.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Onu orada yap.
Ya ben çek, fotoğraf çekmek çek tabii.
Tamam hadi bakalım.
Halloldu. Hadi geç ya, nasıl çek?
Emin dur.
Hadi. Hadi arkaya geçelim. Hadi.